Arkadaşlar merhabalar. Bu sözlükteki yazdığım yazıya istinaden gelen sorular ve ricalar üzerine basit açıklayıcı bir video çekmek istedim. Yalnız bu arada ben bir YouTuber vesaire değilim. Bundan dolayı video ile ilgili beni çok linçlemezseniz de sevinirim. Şimdi bahsettiğimiz konu şununla alakalı. İngilizce Yunanca'dan ve Latinceden çok etkilenmiş bir dil, birçok Avrupa dili gibi. Bunda etkilerini bu yüzden günümüzde hala kelimelerde, dil bilgisinde görebiliyoruz. Benim yaptığım şey bu etkileri biraz derleyip insanlara kelime öğrenmenin biraz kolay bir yöntemini sunmaktı sadece. Birkaç örnekle açıklayayım. Örneğin birinci maddede gördüğümüz ab öneki, parantez içinde yazdığı üzere uzak ya da uzaktan gibi anlamlar katıyor kelimelere. Bu bazen bir S harfi de alabilir yanına, yani A, B, S, abs şeklinde de görebilirsiniz. Kelimelere bakacak olursak, örneğin abnormal, Türkçe'de kullandığımız anormal sözcüğünün İngilizcesi haliyle normal kelimesine uzak anlamının eklenmesiyle oluşturulmuş. Yani normalden uzak olan eşittir günümüzdeki anormal sözcüğü. İkincisi abuse. Abuse istismar etmek, kötüye kullanmak demek. Yine use kullanmak sözcüğünü ab eklenmesiyle elde edilmiş. Hani kullanımdan uzak diye düşünüp ya da en azından ilk amacından uzak bir şekilde kullanmak diye düşünmek lazım. Bir diğeri örneğin üçüncü kelime abhor, nefret etmek demektir. Ab yine uzakla alakalı. İkinci kısımda başka kelime köklerinden bir tanesi. Tanıdık gelecektir bazılarınıza. İşte horrible, horrifying, horrific gibi, horrendous gibi kullanımları var. Hep anlamca olumsuz sözcükler bunlar. Bir diğeri abandon, terk etmek demek. Bir diğeri abduct, insan kaçırmak demek bu kelime. Orada da örneğin ab yine uzak önekini görüyoruz. Bir yandan devamında duct, yol anlamına gelen başka bir kelime kökü görüyoruz. İşte mesela burada daha net anlaşılıyor bu anlam ilişkileri. Ab ve duct yan yana gelince hani yoldan uzağa doğru götürmek, yani bir kişiyi kaçırmak anlamında bir kelime. Bu kelimelerin Türkçe karşılarına baktığınızda yavaş yavaş bu anlamları, bu bağlantıları görebileceğinizi düşünüyorum. Yani kendiniz de bir şekilde geliştirebilirsiniz. Başka bir kelime kökünden örnek verelim. Örneğin 8 numarada işte clude ya da clus şeklinde günümüzde de close sözcüğüne dönüşmüş başka bir kelime kökü var. Anlamca da zaten bir şekilde kapatmakla alakalı kelimelermiş bunlar.
Kelimelere bakacak olursak ilki include. Include içermek demektir veyahut da bir şeyi başka bir şeyin içine koymak, katmak anlamına da gelir. Yani bir şeyi bir şeyin üzerine içine koyup daha sonra da üzerini kapatmak gibi düşünmeli. Diğeri exclude dediğinizde ki İngilizce'de E ya da X ile başlayan kelimeler de bir şekilde hep dış ya da dışarı ile alakalıdır. Exclude da bir şeyi dışarıda bırakmak, hariç tutmak, muaf tutmak gibi anlamlara geliyor. Mesela bir tane atlayın, dördüncü sıradaki fiil preclude. Preclude önlemek demek İngilizce'de. O da iki parçadan oluşmuş. Yine bu clude dediğimiz burada gördüğümüz kapatmak anlamlı kelime kökü ve de pre. Pre de başka yaygın, hem de çok yaygın bir örnek. Pre kelimelere ön, önce, önceden, evvel gibi anlamlar katar. İşte hani önceden kapatmak, önünü kesmek gibi bir anlam oluşmuş burada. Neticede günümüzde önlemek anlamına gelen bir kelime. Sonra kelime seclude, hani insanlardan ayrılmak, uzaklaşmak, toplumdan uzaklaşıp kendini bir yerlere kapatmak anlamlı bir kelime. Hani işte inzivaya çekilmek dediğimiz kelime bizim. Başka bir şeyden bahsedeyim. Mesela SE kökünü görüyoruz burada. SE de yine ayırmak, kesmek, koparmak anlamına gelir. SE ile başlayan kelimelerde de hep bu anlam vardır. Yani işte dediğim gibi seclude ettiğinizde kendinizi işte toplumun geriye kalanından ayırıyorsunuz, koparıyorsunuz, gidip bir yere kapatıyorsunuz. İnzivaya çekilmiş oluyoruz. Neden başlayalım mesela? Affedersiniz, bahsedelim. Örneğin 12 numarada D. Bu da çok yaygın bir kelime kökü. Açıklamada yazdığı üzere işte iki, çift ya da twofold, iki kat anlamı katan bir kelime kökü. Ben hep karbondioksit örneğini veririm bunu anlatırken. Hani işte bir tane karbon, iki tane de oksijen oluyor galiba bu durumda. Buradan pay biçebilirsiniz. Burada kelimeler different bildiğiniz üzere farklı anlamına geliyor. Yani işte hani ikiye ayırıyoruz birilerini. İşte A bir tarafa, B bir tarafa, A B'den farklıdır gibi. Distinct yine ayrı ya da seçkin, öne çıkan, dikkat çekici gibi anlamları var. Ki D2 ve de devamında ST. ST gördüğünüz zaman da hep düşünmeniz lazım. ST de durmak, hareketsizlikle alakalı başka bir kelime köküdür. Yani diğerlerinden ayrı duran, ayrı bir yerde duran anlamlı bir kelime.
Dispense örneğin vermek, bırakmak, vazgeçmek demek. Yani kendinizden ayırmış oluyorsunuz bir şeyi. Distinguish iyi fiildir, ayırt etmek demektir. Hani doğruyla yanlışı, iyiyi, kötüyü ayırt etmek gibi. İşte bir diğeri dilemma, ikilem, açmaz anlamına gelen kelime. Biraz şöyle atlıyorum. Aşağıda örneğin diverge diye bir fiil var. Diverge yönünü değiştirmek anlamına gelen bir kelime. Yani izlediğiniz, takip ettiğiniz yoldan çıkmak, sapmak gibi anlamlar verir. Bir de 13 numaraya bakıp bitirelim. Çok da uzatmayayım. İngilizce'de E ya da X ile başlayan kelimeler hep o veya bu şekilde dış, dışarıyla alakalıdır. İlk kelimede örneğin exceed fiilini görüyoruz. Exceed örneğin bir sınırın dışına çıkmak demek. Hız sınırı aşmak gibi, işte alkol sınırını aşmak gibi. Ki o da yine iki parçalı bir kelime. Ex kısmı dış dışarı. Ced de İngilizce'de yani daha doğrusu Latince'de move yani hareket etmek anlamına gelen bir kelime. O yüzden siz exceed dediğiniz hani bir şeyin dışına çıkmak anlamı taşıyor. Exit fiilini zaten biliyorsunuzdur, dışarı çıkmak demek. Eject dışarı doğru fırlatmak demek. Orada da o ject kısmından bahsedeyim. Ject diye duyduğumuz oradaki kelime kökü bizim Türkçe'de jet şeklinde ve anlamda kullandığımız kelime hep hani fırlatmak demek ject Latince'de. Eject de dışarıya fırlatmak oluyor. Extend uzamak, uzanmak ya da uzatmak yine dış ve zamanla alakalı bir kelime. Exclude'u yukarıda da bahsettim. İşte dışarıda bırakmak, hariç tutmak demek. Emit örneğin yaymak, saçmak, salmak gibi anlamları var. Yine e, dış, dışarı. Bir de mit. Mit de yine başka bir kelime kökümüz. O da göndermek anlamına geliyor zaten. İkisi bir araya gelince de bu sözcükte yaymak, salmak, saçmak gibi anlamlar taşıyor. Yani özetle demek istediğim arkadaşlar, bu kelimelerin Türkçe karşılıklarına bakarsanız birazcık akıl yürüterek, birazcık hayal gücünüzü kullanarak bu kelime arasındaki bağlantıları görüp ben ümit ediyorum ki kolay bir kelime ezberleme yöntemi edinmiş olabilirsiniz bu sayede. Umarım işinize yarar. Başarılı bir şekilde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.